Mücadelenin devam edeceğinin habercisi.
Bang, here it comes right now.
yirmi gün önce fırtınada sürüklenip İstanbul'un Karadeniz kıyısında karaya oturan Oruç Reis adlı tanker Gümüşdere plajını tehdit ediyor. Doğa savaşçıları da Oruç Reis ve onun gibi İstanbul kıyılarında çürümeye terk edilen gemileri protesto için o sahildeydi bugün.
Yaklaşık yirmi gün önceydi. Hızı saatte doksan kilometreyi bulan fırtına İstanbul'u esir aldı, gemileri sandal gibi kıyıya attı. A T V Haber Merkezi'nden Tayfun Güzelmeriç ve kameraman Selami Albay da kıyıya vuran Oruç Reis tankerindeki personelin kurtarılmasını saniye saniye kaydetmişti.
Şans eseri Togo bandıralı gemi boş. Aslında bu gemi normalde yakıt taşıyor. Eğer gemi dolu olsaydı facia kaçınılmaz olacaktı.
Gemicilerin tamamı kurtarıldı. Sonra da fırtına dindi. Hatta üzerinden günler geçti ve Oruç Reis o kıyıda çürümeye terk edildi. Doğa savaşçıları da Gümüşdere plajının tam ortasındaki tankerin bu bekleyişini protesto etti.
Bir an önce bu geminin buradan kaldırılması lazım. Yoksa güzelim bu denizler kirlenecek.
Bu gemi yaklaşık yirmi gündür Kilyos plajında böylece bekliyor. Eğer biraz daha kurtarılmazsa parça parça çürüyecek ve burada müthiş bir çevre kirliliği oluşacak.
yedi sekiz şiddetinde bir hava patladığı zaman bu gemi pert olabilir.
Gösteri düzenleyen çevreciler karaya oturan gemi enkazının bir an önce buradan kaldırılmasını istedi.
Hala çıkartılamadı. Kıyı emniyet kurtarma, insan kurtarma operasyonu yaptı ama gemileri kurtaramıyor.
Halkın sağlığı için buradayız. Halkı düşünüyoruz ve halkın da bize destek olmasını istiyoruz.
iki bin on Kültür Başkenti'nin sahillerinde Oruç Reis gemisi gibi yedi tane daha enkaz kaldırılmayı bekliyor. Eğer Oruç Reis buradan kaldırılmazsa enkaz korozyona uğrayacak ve plajda kirlilik oluşacak.
Bir anne, bir baba ve dokuz çocuk. Dokuz çocuk.